Tarım Kredi Marketler'de bu hafta indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Elit marka elli adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı kırk lira. sekiz yüz elli gram Torku süzme peynirin fiyatı kırk dokuz lira. Elit markasına ait beş kilogram beyazlar ve renkler için toz deterjanın fiyatı yetmiş lira.
bir kilogram toz peynirin fiyatı yüz on yedi lira.
Solo markasına ait on altı adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdının fiyatı elli dört lira. beş yüz gram ağırlığındaki Tarım Kredi kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi dört lira. iki kilogram ağırlığındaki toz şekerlerin fiyatları otuz dört lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Tarım Kredi Marketler'de bu hafta ilk hasat bir kilogram siyah çayın fiyatı ise yetmiş üç lira.
Veros marka yedi kilogram beyazlar ve renkler için çamaşır deterjanının fiyatı yüz lira.
iki buçuk kilogram ağırlığındaki Anadolu Osmancık pirincin fiyatı yetmiş lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Tarım Kredi Marketler'de bu hafta beş litrelik ayçiçek yağı yüz otuz beş liradan satışa sunulacak.
Farklı beden ölçülerindeki çocuk bezlerinin fiyatları yüz elli lira.
Elit marka yedi yüz elli milim bulaşık deterjanının fiyatı on bir lira.
Çaykur markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki Rize turu çayın fiyatı kırk lira.
Familia marka on iki adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı seksen üç lira. Tarım Kredi Marketler'de L boydaki dokuz yüz gram siyah zeytinin fiyatı elli lira. sekiz yüz elli gram ağırlığındaki Ankara süzme çiçek balının kavanoz fiyatı yetmiş lira. Tarım Kredi Marketler'de bu hafta bir kilogram ağırlığındaki tiryaki siyah çayın paket fiyatı altmış lira.
dört yüz gram ağırlığındaki dana kuzu karışık satır köftenin fiyatı elli beş lira.
Yetiş markasına ait dört litre ağırlığındaki yumuşatıcı çeşidinin fiyatları otuz üç lira. üç yüz seksen gram ağırlığındaki vişne ve çilek reçeli çeşidinin fiyatları yirmi lira.
Farklı çeşitlerdeki dört adetten oluşan güzellik sabununun fiyatı on bir lira. dört adet banyo sabununun fiyatı yirmi iki lira.
Marmara Birlik'ten beş yüz gramlık L boydaki siyah zeytinin fiyatı otuz lira. Familia marka otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz yirmi altı lira. Elit markasına ait yedi yüz elli milim sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları on bir lira.
Tarım Kredi Marketler'de bir kilogram yuvarlak taze kaşarın fiyatı yüz otuz beş lira. Sütaş marka altı yüz gram toz peynirin fiyatı ise yetmiş sekiz lira.
sekiz yüz gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı otuz sekiz lira.
Aynes markasına ait dokuz yüz gram ağırlığındaki beyaz peynirin fiyatı yetmiş lira.
Tunas marka beş yüz gram sade ve kakaolu helvaların fiyatları yirmi lira. altı yüz seksen gram ağırlığındaki kornişon turşunun fiyatı on beş elli. Elit marka bin beş yüz milim farklı çeşitlerdeki yüzey temizleyicilerin fiyatları on bir lira.
Elit marka bir litre ağırlığındaki mutfak ve banyo için spreyin fiyatı on sekiz lira. beş yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi yedi lira.
Familya'dan otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz kırk lira. on iki adetten oluşan üç katlı havlu kağıdın fiyatı ise doksan lira. Elit marka otuz üç adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı elli lira. sekiz yüz otuz gram tat domates salçası otuz dört lira.
Sancak markasına ait kavurmanın kilogram fiyatı yüz doksan altı lira. Tarım Kredi Marketler'de bu hafta bir kilogram Anadolu nohutun fiyatı yirmi iki lira.
Avşar marka altı adetten oluşan doğal maden suyunun fiyatı on yedi lira. sekiz yüz elli gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı seksen beş lira.
Dimes markasına ait bir litre ağırlığındaki meyve suyu çeşitinin fiyatları on beş elli. Elit marka dört adet banyo sabununun fiyatı yirmi bir lira. dört litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşitinin fiyatları ise otuz altı lira.
sekiz yüz yetmiş gram ağırlığındaki tam yağlı süzme beyaz peynir altmış lira. iki litre ağırlığındaki fındık yağının fiyatı yüz kırk beş lira. dört yüz gram ağırlığındaki dana kasap sucuğun fiyatı altmış yedi elli. bir kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı on üç lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. elli gram ıhlamur çayının fiyatı yirmi üç lira. Elit markasına ait beş kilogram ağırlığındaki beyazlar renkli için deterjanın fiyatı seksen dört lira. bir kilogram ağırlığındaki siyez ununun fiyatı yirmi altı lira. dört yüz elli gram ağırlığındaki patatesli garnitür on iki lira. üç yüz elli gram ağırlığındaki keçi boynuzu tahin helvasının fiyatı yirmi lira. iki litre ağırlığındaki ceviz yağının fiyatı yüz yirmi beş lira. beş yüz gram ağırlığındaki Marmara Birlik siyah zeytinin fiyatı ise otuz lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.